iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim döneminde yaklaşık dokuz yüz yetmiş beş tane usta öğreticinin müracaat ettiği ve yıl içerisinde bin sekiz yüze yakın kursların açıldığı,
Uzunköprü İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü görevi sona eren İlhan Dinç tekrar Edirne Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne atandı. Daha önce Edirne Selimiye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürlüğü görevinde bulunan Dinç, buradan Edirne Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü görevine atanmıştı. Geçtiğimiz yıllarda Öğretmenevi Müdürlüğü de yapan Dinç, üçüncü defa Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne geri döndü. kırk sekiz gün Uzunköprü İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü görevini yürüten Dinç, geçtiğimiz gün tekrar Edirne Halk Eğitim Merkezi Müdürü oldu. Dinç, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı Eylül ayında Edirne halkını kurslara davet etti.
bu kurslardan da elli bin civarında kursiyerin faydalandığı bir kurumuz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı döneminde de yine usta öğretici müracaatlarımız bir Ağustos ile otuz bir Ağustos tarihleri arasında yapılacaktır. Ve Eylül ayı içerisinde müracaat edenlerin değerlendirmesi yapıldıktan sonra Ekim ayında itibariyle kurslarımız başlayacaktır. Tüm Edirne halkımızı Halk Eğitim Merkezimizin toplamda üç bin yedi yüz altmış dokuz adet kurslarına müracaat etmelerini istiyoruz. Herkese özel, herkesin kabiliyetleri, istekleri doğrultusunda kurslarımız olduğunu belirtmek istiyorum. Ve kurslarımıza gelip el becerilerini geliştirmeleri, aynı zamanda sosyalleşmeleri açısından da çok faydalı olduğuna inanıyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Aynı zamanda bizlerin Halk Eğitim Merkezi bünyesinde bulunan Emeğimiz Kazanıyor Kadın Kooperatifimizin bünyesinde yaklaşık sekiz yüz tane Edirne'mizin kadınları, e, kurslara katılıyor ve bu kurslarda yaptıkları ürünleri satmak suretiyle aile ekonomilerine katkı sağlıyorlar. Yine kurslarımızdaki öğrendikleri, e, kurslardaki çeşitlilik içerisinde öğrendikleri bilgi ve becerilerini aile ekonomilerine katkı sağlamak adına yaptıkları ürünlerini satma imkanını buluyorlar.